Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün zuruf full tekrar ders videosuyla sizlerin karşınızdayım. Bugün sekiz videodan oluşan ders serimizi tek bir videoda inşallah full tekrar diye adlandırdığımız ders videosunda bitirmeye çalışacağız inşallah. Şimdi dersimize geçecek olursak zuruf full tekrar videomuzda biz ilk önce zuruf nedir, ne demekti bunu öğrenmiştik. Biz demiştik ki zuruf kelime olarak bakıldığında zarfın çoğuluydu. Yani manası zarflar manasındaydı. Lügatta baktığımızda kap manasındaydı. İstilahta ise zaman ve mekan isimlerinden ibaretti. Zaman ve mekan isimlerine baktığımızda işte zaman isimleri nelerdi? İşte saat, salise, dakika, saniye gibi. Mekan isimleri mesela ön, arka, sağ, sol gibi bu tür isimlerden ibaretti istilahtaki manası. Biz zarfı hatırlıyorsanız zarftan aklımıza gelsin demiştik. Bizim bildiğimiz o mektup kullanılan zarflar var ya, oradan aklınıza gelsin demiştik. O zarf ne yapıyordu? Mektubu içine alıyordu değil mi? Bakın bir mekan olmuş oluyor, bir kap olmuş oluyor zarfa. İşte buradan aklınıza gelip daha iyi manasını kavrayabilirdiniz. Mektubumuzu içine aldığından dolayı, yani kap manası, kılıf manası, kap görevi, kılıf görevi gördüğünden dolayı zarfımız zaman ve mekan olarak buradan da bağdaştırabilirdiniz. Diğer bir meselemiz de dünyadaki her şey ya zarftı ya da mazruftu. Yani ya içine alandı ya da içine girendi. İşte buna örnek olarak mesela ev örneğini verdiğimizde mesela oda mazruf olmuş oluyor eve nispetince değil mi? Çünkü ev odayı içine kapsamış. Ev mahalleye nispetince baktığımızda burada o zaman ev ne olmuş oluyor? Mazruf. Mahallede ne olmuş oluyor? Zarf olmuş oluyor. Çünkü baktığımızda o mahalle evi içine kapsadığından mahallenin kendisi zarf, evimiz de mazruf olmuş oluyor. Yine aynı şekilde mahallenin kendisi dünya nispetince, dünyaya nispeten baktığımızda dünyanın kendisi zarf olurken Mahalle mazruf olmuş oluyor. Çünkü dünya mahalleyi içine kapsıyor, içine alıyor. Bu yüzden dolayı mahallemiz mazruf olmuş oluyor dünya nispetince. Dünyanın da evrene nispeten baktığımızda evren zarf olmuş oluyor. Dünyada mazruf olmuş oluyor. Şimdi zaman isimleri demiştik. Zaman işte saat, takvim bildiren şeyler de bizim aklımıza zaman isimlerini getirmiş oluyor. Evet, şimdi tablomuza geçecek olursak biz zarfımızı mecazi ve hakiki olmak üzere iki kısma ayırmıştık. İşte mecazi zarf bütün car ve mecrurlardan ibaret olan zarftı. Hakiki zarf da bunun tam tersiydi. Yani bir şeyin zamanında veya mekanında vakı olmasına biz hakiki zarf diyorduk. O hakiki zarf da zarf zaman ve zarf mekandan ibaretti. Zaten iki kısma da bu şekilde ayırdık. Hakiki zarfımız zarf zaman ve zarf mekandan ibaretti. Daha sonrasında dedik ki zarf zaman gün ve gecelerden ibaretti. Yine aynı şekilde gün ve geceleri meydana getiren şeylerden ibaret. İşte sanise, saniye, dakika, saat gün ve geceleri meydana getiriyordu. Yine aynı şekilde gün ve gecelerden meydana gelen şeylerden ibaretti. İşte gün, hafta, ay, yıl gibi zaman namına ne varsa zaman zarfından oluyordu. Mekan zarfına da baktığımızda bir boşluktan ibaretti. O boşluğu bir cisim meşgul ediyordu. Yani bir cismin meşgul ettiği boşluktan ibaretti mekan zarfımız. İşte bizim bu odaya nispetince baktığımızda benim bu odayı mesela meşgul ettiğim gibi örneği verilebilir. O zaman bura ne olmuş oluyordu? Mekan olmuş oluyordu. Evet. Diğer bir konu başlığımıza geçtiğimizde zarfların mutaallakını işlemiştik. Demiştik ki zarfımız daima bir şeye mutaallık olması gerekiyordu. Yani bir şeye bağlanmazsa olmuyordu. Bu bağlanacak şey ya fiil oluyordu ya da fiil manasında bir şey oluyordu. İşte fiil manasında olanlar neydi? İsmi fail, ismi mef'ul, sıfat-ı müşebbehe, mastar ve ismi tafdildi. Veyahut bu saydığımız şeylerden birine tevil olanla bağlantı kuruyordu. Yani her türlü bu üç kısımdan biriyle bağlantı kurması gerekiyordu. Daha sonrasında hakiki zarfımızın diğer bir adı da mef'ul fih'ti. İşte bu mef'ul fih denilmesi de fiilin takdiriyle mensup olduğu zaman bu şekilde bu isim veriliyordu. Bunu da söyledikten sonra bir diğer konumuza geçmiştik. İşte fiilin takdiriyle zarf zamanın veyahut zarf mekanın mansup olmayı kabul ettiği yerleri öğrenmiştik. Biz demiştik ki ne? Zarf zamanda fiilin takdiriyle mensup olmak mutlak olaraktı. Yani ister mübhem olsun, ister muayyen olsun, zarf zamanımız fiilin takdiriyle mansup olmayı kabul ediyordu. Ama zarf mekanda, zarf mekanda sadece mübhem olursa fiilin takdiriyle mansup olmayı kabul ediyordu. Zarf-ı mekanı mübheme de cihad-i sitte örneğini vermiştik. Bunlar cihad-i sitte dediğimiz altı yön zarfı nelerdi? Halfe, fevka, tahte, yemin, şimal ve emame. Bu altı tane yön zarfımız zarf mekan mübhemdi. Bunlar geldiğinde fiilin takdiriyle mansup olmayı kabul ediyorlardı. Bir diğer zarf mekan mübhem olan lafızlarımız nelerdi? İnde, lede, dune ve ma'a lafızlarıydı. Bunlar niçin zarf mekanı mübhem olarak kabul ediliyordu? Bunlar da mübhem olmaları sebebiyle zarf mekanı mübhem olarak kabul ediliyordu. Bir diğer zarf mekanı mübhem olarak kabul edilen lafızlarımız ise mekan lafzıydı. Dehaltu, nezeltu ve sekentu'dan sonraki gelen lafızlarımız da zarf mekanı mübhem olarak kabul ediliyordu. Bunun sebebi neydi? Likesretil istimal demiştik. Yani Arapların çok kullanılmasıyla zarf mekanı mübhem olarak literatüre girmişti. Bu üç tane yeri saymıştık. Zarf mekanı mübhem olarak gelen yerleri. Birincisi cihad sitteydi. Bunlar geldiğinde fiilin takdirle mansup olmayı kabul ediyordu. İkincisi inde, lede, dune ve ma'a lafızlarıydı. Bunlar da zarf mekanı mübhem olarak kabul ediyordu. Sebebi ise mübhem olmaları sebebiyle, yani kesinlik, belirlilik belirtmediği için bunlar da zarf mekanı mübhem olarak kabul ediliyordu. Daha sonrasında mekan lafzı, işte dehaltu, nezeltu, sekentu lafızlarından sonra gelen lafızlar da zarf mekanı mübhem olarak kabul ediliyordu. Çünkü Araplar tarafından çok kullanılıyordu bu lafızlar. Bu üç tane yeri söylemiştik. Daha sonrasında bir diğer konumuz zarfımızın mutaallakının takdir edildiği yerleri işledik. Biz dedik ki zarfımız ne zaman ki müptedaya haber, mevsufe sıfat, zilhale hal, mevsule sıle olarak gelirse mutaallakın takdir edilmesi gerekir dedik. Bu takdir edilen fiil ya fiildir ya da ismi faildir dedik. Mesela buna örnek olarak Zeydun indeke dediğimizde Zeydun indeke, bakın burada Zeyd müpteda, indeke haber. Görmüş olduğunuz gibi inde lafzımız zarf. Zarfımız bir müptedaya haber olarak gelmiş. Müptedaya haber olarak geldiğinden dolayı mutaallakı bakın takdir olmuş. Hasfe gitmiş. İşte bu hasfe giden mutaallak ya haseledir ya da hasilundur. Bu iki şekilde de fiil veyahut ismi fail olabilir dedik. Daha sonrasında zaten fiil mi olmalı, isim fail mi olmalı diye en son konularımızda o ihtilafi meselelere de değinmiştik. Beşinci konu başlığımıza da geldiğimizde işte zarfın hal veyahut sıfat olarak geldiği yerleri söyledik. Biz dedik ki eğer zarfımız tam bir marifeden sonra, marife-i mahdadan sonra gelirse hal olur dedik.
Tam bir nekireden sonra, yani nekire-i mahdadan sonra gelirse de sıfat olur dedik. Buna örnek işte Ra'aytul hilale beyne sahabi örneğini vermiştik. Hatta buraya da yazayım. Evet. Ra'aytul hilale beyne sahabi. Ra'aytu gördüm, el hilale. Hilal gördüm. O hilalin hali kevni neydi? Beyne sahabi. Bulutların arasındaydı. Yani bulutların da arasında olduğu halde hilali gördüm. Bakın burada hal manasını niye verdik? Çünkü bakıyoruz ki el hilale marife-i mahda, eliflamla tam bir marifelik kazanmış. Tam bir marifelik kazanmış isimden sonra da bakın ne gelmiş? Beyne lafzı, zarf gelmiş yani. O zaman tam bir marifeden sonra gelen zarfımıza biz hal manası veriyorduk. Peki sıfatı ne zaman veriyorduk? Sıfat da tam bir nekireden sonra gelen zarfımıza sıfat manası veriyorduk. Buna da bir örnek yazalım. Ra'aytu ta'iran fevka husnin dediğimizde mesela. Ra'aytu gördüm, tairan bir kuş. Nasıl bir kuş? Bakın burada sıfat manası verdik. Neden? Tairana baktığımızda tairan tam bir nekirelik var. Tam bir nekireden sonra gelen zarfımız da ne oluyordu? Sıfat oluyordu. Bu yüzden dolayı biz buna sıfat manası vermiştik. Veyahut en sonunda demiştik ki dersimizde, geçen dersimizde bu ikisine yani hem hale hem de sıfata muhtemel olabilir dedik. Öyle bir cümle geliyor ki bir yerde baktığımızda tam bir marifelik oluyor. Bir yerden baktığımızda tam bir nekirelik oluyor. İşte bu iki yerden dolayı hem hal hem de sıfat yapabiliriz demiştik. Yani bu her iki duruma da ihtimali oluyordu. Mesela örnek kitabımızda yazmıştık. Yu'cibunu zehru fevkal agsani örneğini vermiştik. Her iki türlü de oluyordu. Eğer ez-zehruyun kendisini o eliflamı, eliflam cinsiye olarak aldığımızda nekire oluyordu. Yok eliflam tarif, harfi tarif olan eliflam olarak aldığımızda da marife oluyordu. İşte böyle durumlarda her ikisine de muhtemel oluyordu. Evet, altıncı başlığımız zarfın failine açıktan raf ettiği yerleri işlemiştik. Demiştik ki zarfımız altı yerden sonra gelirse, yani o altı yer neydi? Müptedaya haber, mevsuf ve sıfat, mevsule sıla, zilhale hal, harfi nefi ve istifhamdan sonra gelirse kendisinden sonra gelen merfu ismi açıktan kendisinin faili yapar dedik. Yani bu saymış olduğumuz altı yerden sonra zarfımız gelirse zarfımızdan sonra gelen isim açık bir şekilde zarfımızın faili olur. Normalde zarfımızın faili müstetirdi. Bu altı yerde açığa çıkmış oluyor. Mesela bir örnek verecek olursam Zeydun indehu malun dediğimizde bakın Zeydun mübteda, indehu Zeydun'un haberi oluyor. Baktık mübtedanın haberi olmuş zarfımız. Mübtedanın haberi olduktan sonra da bir tane isim gelmiş malun. İşte malun indenin açıktan bir şekilde failidir. Yazayım. Zeydun İndehu malun. Zeydun mübteda, indehu haber, malun da indenin faili olmuş oluyor. Neden? Çünkü zarfımız bir mübteda haber olmuş. Bir mübteda haber olduğundan dolayı da kendisinden sonra gelen isim kendisinin fail olmuş oluyor. Bu şekilde. Bu altı yerde gelirse zarfımız kendisinden sonra gelen ismi açık bir şekilde merfu yapıp kendisine fail yapıyor. Yedinci başlığımızda zarf-ı mecazinin kısımlarını ve zarf-ı lagın tarifini işlemiştik. İşte zarf-ı mecazi mustakar ve lag olmak üzere iki kısma ayrılıyordu. Zarf-ı lag muteallak mezkur veyahut mezkur hükmünde oluyorsa biz buna zarf-ı lag diyorduk. Muteallak dediğimiz o fiil veyahut ismi fail mezkur veyahut mezkur hükmünde olursa biz buna zarf-ı lag diyorduk. Misal verecek olursam derastu fil camiati dediğimizde bakın burada fil camiati zarf-ı mecazidir. Zarf-ı mecazidir ama derasa fiili muteallakımız olan derasa fiili de mezkur olduğundan, zikredilmiş olduğundan zarf-ı lağ mecazidir. Zaten her türlü zarf-ı mecaziyi alıyoruz. Çünkü neden? Harf-i celle gelmiş. Daha sonrasında muteallaka bakıyoruz. Mezkur mu veyahut mezkur hükmünde mi? Bu ikisinden biri varsa biz buna zarf-ı lağ diyoruz. Derasu fil camiati örneğinde de görmüş olduğumuz gibi. Burada muteallak zikredildiğinden dolayı biz buna zarf-ı lağ diyoruz. Bir de muteallakı mezkur hükmünde olana bakacak olursak Bismillahi demiştik mesela. Burada baktığımızda muteallak zikredilmiyor. Herhangi bir fiil gözükmüyor ama burada bir illet var. Bir illet sebebinde bu iş Bismillah çekiliyor. İşte su içmek istediğinde Bismillah dediğinde eşrabıya mutallık oluyor. Orada bir fiil zikredilmiş, zikredilme hükmünde oluyor. Mesela okumaya başladığında ekra'ya mutallık oluyor. Bu yüzden dolayı mezkur hükmünde de olduğundan buradaki Bismillah zarf-ı lag olmuş oluyor. Daha sonrasında iki görüş sormuştuk. Neden buna zarf-ı lag deniliyor diye. Birinci görüşümüz meşhur olan görüşe göre amilin faili amilde karar kıldığı için buna zarf-ı lag deniliyordu meşhur görüşe göre. Esah olan görüşe göre ise kelamın zahirine baktığımızda, yani dıştan baktığımızda cümleyi oluşturan temel yapı taşlarından birinin dışında olduğu için, boş olduğu için, tabiri caizse fuzuli olduğu için buna zarf-ı lag deniliyor esah olan görüşe göre. Daha sonrasında zarf-ı lagın bir diğer adının zarf-ı has olduğunu söyledik. Neden zarf-ı has dedik? Çünkü amili has olduğu için, umum bildiren amillerden olmadığı için biz buna zarf-ı has da deniliyor dedik. Daha sonrasında bir tane daha illetimiz vardı. Ayet ve hadislerde çokça zarf-ı lag geçiyordu. E, zarf-ı lag ayet ve hadislerde zarf-ı lag dediğimizde lag boş demek, gereksiz demek. Ayet ve hadislerde de edebi terk etmek olacağından zarf-ı has diye deniliyor demiştik. Sekizinci konumuza geldiğimizde zarf-ı lagda car ve mecrurun hükümlerini anlatmıştık. Demiştik ki car ve mecrur ikisi birlikte i'rabta mahalli yoktur dedik. Car ve mecrur ikisi beraber, yani fiddari'nin o ikisi i'rabta mahalli yoktur. Ama mecrur tek mahallen mensuptu. Yani fiddari'deki o der lafzı mahallen mensuptu. Tek başına bir i'rab da yeri vardı. Ama fiddari'nin tamamı, yani car ve mecrurun tamamı i'rabta mahalli yoktu. Dokuzuncu başlığımıza geldiğimizde biz zarf-ı müstakarın tarifini söyledik. Dedik ki zarf-ı müstakar zarf-ı tam tersi. Mutaallakı mezkur veyahut mezkur hükmünde değilse biz buna zarf-ı müstakar diyecektik. Zarf-ı müstakarın bir diğer adı da zarf-ı am'dı. Niye buna zarf-ı müstakar deniliyordu? İstikrar manası vardı. Yani hasfe gitmiş olan o fiilin faili zarfın içinde karar kıldığı için, zarfın içinde yerleştiği için buna zarf-ı müstakar deniliyordu. Veyahut ismi failin faili o zarfta karar kıldığı için buna zarf-ı müstakar deniliyordu. Sebebi buydu. Meşhur olan görüşe göre. Esah olan görüşe göre ise zarfta amilin manası hasıl olması sebebiyle buna zarf-ı müstakar deniliyordu. Bu şekilde zarf-ı müstakar denilmesinin sebebini söylemiştik. Zarfın, zarf-ı müstakarın bir diğer adı da zarf-ı am'dı. Neden zarf-ı am'dı? Bakın diğeri zarf-ı hastı. Neden? Amili has olduğu için. Bu da amili am, yani umum olduğu için. İşte hasele, sebete, vecede, vaka'a gibi umum manası bildiren fiil olduğundan dolayı zarf-ı müstakarın bir diğer adı da zarf-ı am'dı. Zarf-ı am'ın olabilmesi için de üç tane şart söylemiştik. Demiştik ki mutaallakı genel fiillerden, genel işlerden bir tanesi olacak dedik. Mesela hasele gibi bir fiil. Hasele dediğimiz o husul işi her türlü işi kapsıyordu. Yazı yazmak, kitap okumak, su içmek, telefonla oynamak gibi vesaire. Aklınıza ne geliyorsa her şey husul olduğundan dolayı zarf-ı am dememizin şartlarından birisi de umum manası belirtecekti mutaallakımız. İkinci şartımız ise o umum manası bildiren mutaallak mukadder olacaktı. Üçüncü şartımız da o mukadder olan fiilimizin manası, amilimizin manası zarfta mutadammin, barınmış olacaktı. Şimdi bu şartları yazacak olursak buraya. Birinci şartımız mutaallakımız ef'al-i ammelerden bir fiil olacak. İkinci şartımız mutaallakımız mukadder olacak. Yani takdir edilmiş olacak. Üçüncü şartımız da o mukadder olmuş olan fiilimizin manası zarfta barınmış olacak.
Bu üç şart toplandığında zarf, zarf-ı am demiş olacağız. Eğer bu üç şarttan biri gerçekleşmezse biz buna zarf-ı am veya zarf-ı müstakar değil de zarf-ı lağv demiş olacağız. Evet. onuncu başlığımıza gelecek olursak daha sonrasında on birinci konumuza geldiğimizde on birinci konumuzda Basrilerin yanında zarf-ı müstakarın muteallakını işlemiştik. Demiştik ki Basraların yanında zarf-ı müstakarın muteallakı ef'al-i ammelerden bir fiil olması gerekir. İsmi fail değil. Bir fiil olması gerekir dedik. İşte bu ef'al-i ammeler nelerdi? Hasele, sebete, vecede, vaka'a gibi fiillerdi. Kufelilerin yanında ise zar müstakarın muteallakı ismi faildi. En seçilmiş olan görüş cumhura göre zar müstakarın muteallakı Kufelilerin görüşü, yani ismi fail olması gerekir dedik. Kısacası bu şekilde söylemiş olduk. Daha detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız her birinin, her konunun ayrı ayrı mustakil videoları var. Oralara müracaat edebilirsiniz diyorum. Bu şekilde dersimizi bitirmiş olduk. Bir sonraki ders videosu serimizde görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın. Esselamu Aleyküm.